Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
Bazen kendi kendime soruyorum. Nasıl bir yüzyılda yaşıyoruz biz? Bu 21. yüzyıl niye bize hep felaketlerle geldi? Yangınlar, depremler, savaşlar, diktatörlükler, küresel ısınma, her gün bir felaketle karşılaşıyoruz. Bugün de yangınların üzerine dünyada 8.8 büyüklüğünde bir depremle uyandık. İşte böyle günlerde sığınacak küçücük insani dokunuşlar arıyorum, bulmaya çalışıyorum. Bu sabah T24 sitesinde CHP Genel Başkanı Özgür Özel'le yapılan bir mülakatı okudum. Orada gördüm ki CHP'nin genel merkezinde, genel başkanın odasında yeni bir kedi varmış ve kedinin adı Zafer'miş. 31 Mart'ta CHP'nin yerel seçim başarısı kazandığı akşam İzmir'de bulunmuş 4 yavrudan biriymiş. İzmir'in yeni seçilen belediye başkanı aramış ve demiş ki biz aldık ötekileri, size bir tanesini gönderiyoruz diye. CHP'nin biliyorsunuz Şero diye geleneksel herkesin bildiği bir kedisi vardı. Öldü ve ona CHP Genel Merkezi'nin bahçesinde bir anıt mezar yaptılar ve orada yatıyor ve şimdi onun yerine işte bu Zafer gelmiş. Beyaz bir kedi. Alman Sosyal Demokrat Parti üyesi milletvekili geldiğinde bunu görmüş ve Almanya'da bayağı bir TikTok olayı haline gelmiş. Hatta biz de Almanya'da partiye böyle bir parti kedisi alalım demişler. Evet, küçücük insani dokunuşlar bazen geliyor, insanın bir yerine oturuyor. Diyeceksiniz ki Gazze'de bu kadar insan ölürken, bu felaketler yaşanırken bir küçücük kedi mi sana mutluluk veriyor? Hayır, sadece küçük bir umut veriyor. Çünkü gerçek umut insanlığın toplu kurtuluşunda, Gazze'de insanların artık açlık çekmediği, sefalet çekmediği, savaşların bittiği ve demokrasilerin insanlara mutluluk ve huzur getirdiği bir dünyada ancak gerçek bir mutluluk olur. Ama o güne kadar böyle küçücük mutluluklarla yetinmeye çalışacağız.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.